İspanya futbolunun en büyük rekabetlerinden biri olan El Clasico bu kez Kral Kupası finalinde sahne aldı. Sevilla'daki La Cartuja Stadyumunda oynanan Barcelona Real Madrid finalinde tarihi bir an yaşandı. Milli futbolcumuz Arda Güler kariyerinde ilk kez El Clasico atmosferini yaşarken performansıyla da iz bıraktı. Karşılaşmaya yedek kulübesinde başlayan Arda Güler, Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti'nin ikinci yarıdaki değişiklik hamleleri sırasında sahaya adım attı. elli beşinci dakikada Dani Ceballos'un yerine oyuna dahil olan genç yıldız sadece ilk El Clasico deneyimini yaşamakla kalmadı, aynı zamanda asist yaparak adından söz ettirdi. Barcelona karşılaşmanın ilk yarısında Pedri'nin yirmi sekizinci dakikada ceza sahası dışından attığı muhteşem golle bir sıfır öne geçti ve devreyi bu skorla tamamladı. İkinci yarıya değişikliklerle başlayan Ancelotti önce Kylian Mbappe'yi, ardından Luka Modric ve Arda Güler'i sahaya sürdü. Bu hamleler kısa sürede etkisini gösterdi. yetmişinci dakikada Mbappe kazanılan serbest vuruşta frikikten attığı golle skoru eşitledi. bir bir. Ardından yetmiş yedinci dakikada Real Madrid öne geçti. Kazanılan kornerde topun başına geçen Arda Güler adrese teslim bir orta yaptı. Aurelien Tchouameni'nin kafa vuruşu ile Madrid ekibi iki birlik üstünlüğü yakaladı. Arda Güler böylece kariyerindeki ilk El Clasico maçında asist yaparak büyük bir başarıya imza attı. Ancak Barcelona pes etmedi. seksen dördüncü dakikada Ferran Torres'in attığı golle skoru yeniden eşitleyen Katalanlar maçı iki ikiye taşıdı. Normal sürede başka gol olmayınca karşılaşma uzatmalara gitti. İlk uzatma devresinde iki takım da kontrollü bir oyun sergiledi. İkinci uzatma devresinde ise sahneye çıkan isim Barcelona'dan Jules Koundé oldu. yüz on altıncı dakikada uzak mesafeden harika bir gole imza atan Koundé skoru üç ikiye taşıyarak Barcelona'yı kupaya bir adım daha yaklaştırdı. Son düdükle birlikte Barcelona üç ikilik galibiyetle İspanya Kral Kupası'nı müzesine götürdü. Bu sonuçla birlikte Barcelona Teknik Direktörü Hansi Flick kariyerinde oynadığı tüm final maçlarını kazanma geleneğini sürdürdü.